Superman ile kapışan bir Spider-Man. Peter'ın başına gelen o kadar aksiliklerden sonra bir de Superman'le dövüşmesi mi kaldı dedirten bir olaydır bu. Marvel ve DC karakterleri kapışsaydı kim alırdı sorusunu henüz sinemalarda göremesek de zamanında çizgi romanlarda karakterlerin karşı karşıya geldiğini gördük. Peki ne oldu da birbirinden ayrı evrenler bir araya geldi? Ben Nedym. Sizlere bu evreni anlatmak ve Peter'ın başına gelenleri aktarmak için buradayım. İyi seyirler.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range.
Yüzyılın Savaşı adı altında çıkan bu çizgi romanın giriş bölümünde Gerry Conway şöyle diyor. Hayranlar Superman ve Örümcek Adam'ın nasıl olup da aynı evrende yer aldıklarını açıklayamadığımızdan şikayet edebilirler. Bize göre oraya nasıl geldikleri konunun dışındaydı demişler ve bizlere açıklama gereği duymamışlar. Hatta umursamamışlar. Her neyse, konuya geçelim. Örümcek Adam New York'ta Doktor Ahtapot için çalışan Büyükşehir Müzesi'ni soyan bir haydut çetesiyle karşılaşır. Örümcek Adam bu ekibi mağlup ettikten sonra Doktor Ahtapot Örümcek Adam'la dövüşmek için devreye girer. İkili arasında hatırı sayılır bir dövüşün ardından Örümcek Adam uçan ahtapot kolunun darbesiyle bayılır. Ancak Örümcek Adam'ın bayılmasına örümcek duyuları izin vermez ve tekrar ayağa kalktığında ikinci bir karşılaşma yaşarlar. Zeppelin'in sahte yüzeyinden düştükten sonra Örümcek Adam uçan ahtapotu içeride bulur. Dövüşten sonra baygın haldeki Doktor Octopus polis tarafından gözaltına alınır. Metropolis'te Superman, Lex Luthor tarafından kontrol edilen bir kat uzunluğundaki bir robotla karşılaşır. Kısa bir savaştan sonra Lex, robotuyla Star Laboratuvarından küçük bir programlama devresi çalar ve kaçar. Lex ile olan mücadelesini düşünen Superman, robotun izini Metropolis körfezine kadar sürer. Lex'in sualtı laboratuvarını bulup girdikten sonra Superman ve Lex tekrar savaşır. Superman gözlerine kırmızı güneş tabanlı bir lazer patlamasıyla etkisiz hale getirilirken, Lex çalınan programlama devresini bir tüpe yerleştirir ve daha sonra gizli bir yere taşınır. İyileştikten sonra Superman, Lex Luthor'u yakalar ve hapsettirir. Bu iki karşılaşmanın kötü adamları Doktor Ahtapot ve Lex kendilerini New Mexico'daki bir hapishanede bulduklarında karşılaşırlar. Lex planını uygulamaya koyduktan sonra bu ikili hapishaneden kaçar. Bu iki karşılaşmanın kahramanların yolları da Dünya Haber Konferansı'nda kesişir. Clark Kent, Lois Lane, Peter Parker, Mary Jane ve iş arkadaşları konferansa katılırlar. Lois Lane ve Peter Parker arasında bir tartışma sırasında sahte bir Superman ortaya çıkar ve Lois ile Mary Jane'i kaçırır. Hem Peter hem de gerçek Clark Kent kaçırılma olayına şaşırır ve her ikisi de kahraman kimliklerine dönüşür. Örümcek Adam bunu gerçekten Superman'in yaptığını sanarak birbirleriyle yüzleşirler ve Örümcek Adam Lex'ten aldığı kızıl güneş radyasyonu patlaması sayesinde Superman'i az bir çabayla devirmeyi başarır. Örümcek Adam eskisinden daha güçlü olduğunu fark etse de başarısının Superman'e abartılı şöhretinden kaynaklandığına karar verir. Radyasyonun etkisi geçtikten ve Örümcek Adam Superman'e zarar vermeye çalışırken kendini yaralamaktan başka bir şey yapamaz hale geldikten sonra iki kahraman konuşur ve oyuna getirildiklerini anlarlar.
Kahramanlar kötüleri önce bir depoya, ardından yakınlardaki bir köye ve son olarak adaletsizlik çetesi tarafından kullanılan bir uyduya kadar takip eder. Lex bu uydudan çaldığı Star programlama elemanını kullanarak üzerine yüksek yoğunluklu bir lazer sondası bulunan Komlab'ı ele geçirir. Her iki kahraman da Lex ve Doktor Ahtapot tarafından dövülerek uyduya getirilir. Lex, ABD hükümetinden 10 milyar dolar koparmanın bir yolu olarak zincirleme bir hava reaksiyonu sistemi başlatmak istediğini açıklar. Dörtlü arasında çıkan kızışmanın ardından Superman Luthor'un yarattığı gelgit dalgasıyla savaşmak üzere ayrılırken Örümcek Adam iki kötü adamla savaşmak üzere uyduda kalır. Doktor Ahtapot, Luthor'un planını gezegenin yok edeceğini anladıktan sonra bir kontrol panelini yok eder. Superman süper hızını kullanarak gelgit dalgasının enerjisine karşı koyar ve kıyı şeridini yok etmesini engeller. Her kahraman kendi kötü adamını bir hapishaneye götürür. Spider-Man ve Superman'in hikayesi de burada son bulur. Bu evrenin yeri kesin değildir. Marvel çoklu evreni ya da DC çoklu evreni olarak açıkça belirtilmemiştir. Bununla birlikte Marvel bu evrene bir dünya numarası vermiştir. Dünya 7642. Bu numara yalnızca Marvel için resmidir. DC içinse böyle bir numara yoktur. DC ve Marvel karakterlerinin bir arada bulunduğu gerçekliği resmi olarak Crossover Earth olarak adlandırılır. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinizin yorumunu okuyorum. Elimden geldiğince hepsini cevaplıyorum. Sizler benim için çok değerlisiniz. Bana destek olmak isterseniz lütfen bana abone olun. Çünkü videomu izleyenlerin sadece %0.5'i ya da 0.9'u abone oluyor. Bana abone olursanız çok sevinirim. Ek olarak da kanalımda Süper yeri açıldı. Eğer bana maddi olarak da destek vermek isterseniz oradan verebilirsiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum dostlar. Lütfen bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. Ha bu arada Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Orada da story falan paylaşıyorum. Saygılar, sevgiler dostlar. İyi günler.